Merhabalar efendim. Doğrudan satış pazarlama programımızın bu bölümünde yine çok müthiş bir ürün tanıtacağımızın, yani ulan tamam müthiş ürün tanıtıyorsunuz da ya kardeşim siz de müthiş ürün tanıtmanın artık yani bu kadar da müthiş ürün tanıtmayıp da bu olmayan kadar da müthiş ürün tanıtsaydınız olmazmışçasınaymış gibi niye bu kadar müthiş ürün tanıtıyorsunuz da bu olmayan kadar müthiş ürün tanıtmıyorsunuz demenize sebebiyet vermek için elimden gelen ve ayağımdan gelen her şeyi yapacak, on iki parmak bağırsağından gelen üç beş şeyi de araya katıştıracak ürünler tanıtmaya devam etmeye hiç utanmadığımızın e, bir bölümüyle daha karşınızda olmadığımızı söyleyenlerin yalan beyanda bulunduklarının ayan beyan ortada olduğu durumu algılamaya başlamanızın e, bu e, durumundaki şeyin bugünkü muhteşem ürünümüz ama, ama aşırı muhteşem ürünümüzün ismi e, bakınız e, çok e, kolay akılda kalır bir ismi var ürünümüzün. Şirketimiz olarak e, çok buna özen göstermişim. E, bayram değil, seyran değil, Avusturya Macaristan Başkonsolosu neden otuz iki kere dişlerini fırçalayıp yetmiş sekiz kere parende attı makinesi? Evet, yanlış duymadınız. Bayram değil, seyran değil, Avusturya Macaristan Başkonsolosu neden otuz iki kere dişlerini fırçalayıp yetmiş sekiz kere parende attı makinesi? Evet sayın seyirciler, bu e, şirketimizin yönetim kurulu toplantısında alınan bir karara göre e, geliştirdiğimiz bu müthiş makinenin isminin herkesin aklında kalabilmesi için çok kolay akılda kalır bir isim seçmek istedik ve e, oy birliğiyle bu e, isim, yani bayram değil seyran değil, Avusturya Macaristan Başkonsolosu neden otuz iki kere dişlerini fırçalayıp yetmiş sekiz kere parende attı makinesi ismi e, kabul edilmiş olmasıyla beraber oy sayımının e, sandık biçiminde açıklanan oranının şeyinin bu, bu şekilde makine e, yüzyılın icadı diyebileceğimiz, çünkü yalandan kim ölmüş <coughs> ondan değil tabii ki, yani biz e, gerçekten şirket olarak çok ciddi bir e, pazarlama stratejisi içerisinde olarak e, pazarlama hizmetleri L T D Ş T I olarak e, şirketimizin ismi de e, son derece müstesnadır. E, ama e, bir yere yazıp vermemi istemeyin. Şimdi o şeyi yazamayacağım ama e, gerçekten e, bu pazarlama hizmetleri L T D Ş T I adlı şirket ismi bugün dünyanın en muhteşem şirket ismi ödülüne layık görülmüyorsa bu kesinlikle Batı medeniyeti bizi kıskandığı için, başka hiçbir sebebi olamaz. Kesinlikle bunun için oluyor ve bu muhteşem icadı şimdi tanıtmaya başlıyorum. İcadımızın ismi, bakın çok iyi hatırladığınızı biliyorum ama bir kez daha e, internetini yeni açan izleyiciler için tekrarlayalım. Bayram değil, seyran değil, Avusturya Macaristan Başkonsolosu neden otuz iki kere dişlerini fırçalayıp yetmiş sekiz kere parende attı makinesi adlı icadımızı size tanıtırken burada İcadımızın böyle bir kutu şeklinde düşünün. Üzerinde bir düğme. Basıyoruz o düğmeye. Ne oluyor? Bakın burası çok mühim bir detayı ihtiva etmekte. Diye dallama gibi hıyarca bir ses çıkartıyor bu muhteşem icat. Evet. Diyeceksiniz ki bu ne işe yarıyor? Bir işe yaramıyor. Ses çıkarmaya yarıyor ve ee, bunun kapatma düğmesi de yok. Üstünde bir tane düğme var. İçine e, bir tane kocaman özel üretim pil koyduk. Şirketimizin özel pazarlama hizmetleri L T D Ş T İ muhteşem şirket ismiyle hizmet veren şirketimizin özel üretimi olan pillerden koyduk kutunun içine. Pil kutusunun kapağını şeyinin de kesinlikle açılması mümkün değil. Böyle atom bombası atsan açılmaz. Hayvan gibi sağlam yaptık ve içindeki pil de üç sene dayanıyor. Aletin de e, kapanma düğmesi yok. Böyle seneler boyunca diye abuk subuk ses çıkartarak kulaklarınıza adeta böyle yani e, kulaklarınızın pasını, kirin bilmem şey kulak sahibi olmaya e, Cemil cümlesini tövbe ettiren bir de e, yarı çapı çok geniş olup mesela burada ben şimdi e, mesela elimde olup da bayram değil, seyran değil. Avusturya Macaristan Başkonsolosu neden otuz iki kere dişlerini fırçalayıp yetmiş sekiz kere parende attı makinesinin düğmesine burada bassam mesela, yani sesin dalgası o kadar geniş ki mesela bütün içinde bulunduğumuz kıtayı ve her yerden duyulabilecek şekilde diye abuk subuk dallama gibi ses çıkartıyor makine. Öyle herkesin kulağının şeyinin zarının bilmem nesinin kulak diye bir şeye şirket olarak karşı olmaya karar vermiş olmamız lazım herhalde. Pazarlama L T D Ş T İ olarak çok muhteşem şirket ismimiz var. Benim arada şirket ismimizi öpesim koklayasım geliyor. O yüzden bu muhteşem ürünü e, sipariş vererek böyle e, kocaman böyle kıta büyüklüğünde diye abuk subuk sesler çıkmasını sağlayabilirsiniz. Arada böyle diye de abuk subuk sesler çıkabilmekte muhteşem makinamızdan. Öyle sürprizlerimiz de var. E, hemen arayın. Çok böyle e, acayip e, kampanyalarla sahip olun. Öyle şeyler yapın. İyi günler diliyorum. Ve e, burnunuzun kıkırdağına saygılarımı sunarak o şekilde oluyor. Evet efendim, iyi günler.